Kur'an nazil olmadan önceki Araplara biliyorsunuz cahiliye Arapları deniyordu. Cahiliye Arapları, müşrik Araplar, putperest Araplar, o günün insanları. Kur'an inmeden önceki insanlar, cahiliye. O kadar cehalet hakim idi ki, o kadar vahşet ve dehşet hakim idi ki, insan hayatı namına bir şey bulunmuyordu. Bahusus kadın denilen varlık, kadın, o kadar alçalmış, o kadar hakarete uğramış, o kadar değerini ve kıymetini kaybetmişti ki, cahiliye Araplarında bir kız çocuğu dünyaya geldiği zaman anası, babası, etrafı utanır, sıkılır ve yeryüzüne gelen bu kız çocuğundan ar duymaya başlarlardı. Sıkıntı çekerlerdi. Sonunda bu kız çocuğu konuşmaya başlayacak kadar, yürümeye başlayacak kadar oldu mu, onu tertemiz yıkarlar, elbiselerini giydirirler, saçlarını tararlardı, çölün ıssız bir köşesinde boyu kadar kazılan bir çukurun kenarına götürürler, yavruyu diri diri topraklara ve çölün kumlarına gömerlerdi. Dünya tarihi bunu tespit etmiştir. Çukura gömülen çocuk ışıl ışıl gözleriyle babasına bakar, merhamet isterdi. Fakat ne korkunç bir adet ve ananeydi ki, o gözleriyle bakan yavrunun yüzüne avuç dolusu kumları serpiştirirler, önce gözlerini kör ederler, sonra da boyuyla beraber toprağa mahkum ederlerdi. Zulüm devirleri, Kur'ansız devirler. Bugün de aynen Kur'ansız bir hayat yaşıyoruz. Ondan daha korkunç bir hayata mahkum ettiler toplumu. KURANA ÇAĞ DIŞI diyenler, Kur'ansız hayatın, 1400 yıl önceki hayatın en çirkin taraflarını yaşamaya mecbur ettiler bizi. Bugün öyle bir aile hayatı, öyle bir kadınlar sınıfı, öyle bir cemiyet meydana getirdiler ki, cahiliye Araplarının yaptıklarından 100.000 defa daha kötü ve iğrenç bir dehşet ortaya çıktı. Cahiliye Araplarında erkek çocuklarına dokunmazlardı hiç olmazsa. Sadece kız çocuklarını toprağa gömerlerdi, öldürürlerdi. O da dünyaya geldikten sonra, dünyanın güneşini gördükten sonra, havasını teneffüs ettikten sonra, suyunu içtikten sonra, annesinin göğsündeki sütü emdikten sonra, kullandıktan sonra gider ölüme mahkum olurdu.
Ama bugün öyle kadınlar meydana getirmişlerdir ki, sosyete sınıfı, bir takım cemiyetler, bir takım kulüpler, bir takım insanlar meydana getirmişlerdir ki, ana rahminde 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık yavruları çocuk erkek midir, kız çocuğu mudur diye araştırmadan, daha dünyanın güneşini görmeden, havayı teneffüs etmeden, annesinin göğsündeki sütü içmeden, katil bir doktorun önüne giderek, kürtaj yaptırmak suretiyle, çelik bıçaklarla ana rahminde o çocuğu kıtır kıtır doğrayan bu kadın ve bu cemiyet, cahiliye Araplarından 100.000 defa daha aşağılık bir cemiyettir. KURAN'a çağ dışı diyenler işte böyle bir cemiyet ortaya koydular. KURAN'a çağ dışı diyenler işte böyle bir cemiyet ortaya koydular. Nerede insan hakları? Nerede canlının hukuku? Nerede İslami hakikat? Hiç olmazsa Araplar kız veya erkek diye ayrım yapıyorlardı. Bunlar hiçbirisini ayırmıyor. Onlar hiç olmasa dünyaya geldikten sonra bu şenaati işliyorlardı. Ama bunlar dünyaya gelmeye bırakmadan ana rahimlerini çocuklara mezar haline getiriyorlar. Zulmüne şenaatini işliyorlar. Ve buna medeniyet diyorlar, çağdaş hayat diyorlar. Çağdaş hayat. Çocuğunu öldürmeyen kadın, çağ dışı kadın oluyor. Bir doktorun önüne gidip çelik makaslarla, bıçaklarla rahmindeki yavruyu parça parça ederek öldüren kadına çağdaş kadın diyorlar. Medeni kadın diyorlar. Ne iğrenç bir itham, ne melun bir iftira görüyor musunuz? Öteden cahiliye Araplarında 1400 yıl önceki Kur'ansız zamanda, henüz Kur'an'ın nazil olmadığı zamanda faizcilik o kadar almış yürümüştü ki, faiz, faiz, faiz borcunun altında ezilmeyen kimse kalmamıştı. Beşeriyet tarihi, cahiliye tarihi, İslam tarihi bütün bunları destanlar gibi yazıyor. Faiz ve zenginlere karşı faiz borcunu ödeyemeyenler bizzat karısını, bizzat kızını, bizzat anasını ödeyemedikleri faizin önünden zenginlerin yataklarına gönderirlerdi. Faiz, cahiliye Arapları, Kur'ansız zamanın insanları. Ne fark eder? Bugün de bundan 100.000 beter bir hal almıştır. Bugün de görüyorsunuz her akşam televizyon aynasında faiz reklam ediliyor. %46,5 faiz, faiz, faiz. Devletin televizyonunda durmadan faizin korkunç reklamları yapılıyor.
KURANA ÇAĞ DIŞI diyenler bizi 1400 yıl evvelki cahiliye devrine mahkum ettiler. Kimi kandırmak istiyorlar? Kimi aldatmak istiyorlar? Öyle bir toplum meydana getirdiler ki kendisini Müslüman zannedenler bile neredeyse o günkü kafirlerin sözünü söylemeye mecbur kaldılar. Ne diyorlardı o gün? Kalu, o günkü müşrik Araplar, cahiliye insanları diyorlardı ki innemel bey'u mislur riba. Ticaret aynen faiz gibidir. Faiz olmadan ticaret olmaz. Faiz olmadan alışveriş olmaz. Faiz kalkarsa ticaret mahvolur diyorlardı. Bugün aynı şeyi söylemiyorlar mı? Faiz kaldırılsın, hiçbir faizle muamele yapılmasın dediğiniz zaman çağ dışı adam oluyorsunuz. %46,5 faiz reklamı yaptığınız zaman çağdaş adam oluyorsunuz. Hiç böyle şey olur mu? Ama Kur'an'ın ifadesiyle faizin halini görünüz. Öyle bir cemiyet meydana getirdiler ki, efendim faiz kalkarsa ticaret durur diyor. Faiz işine karışmadan ticaret yapanlara tüccar demiyorlar. Bugünkü cemiyet bu hale gelmiştir. Kur'ansız cemiyet çünkü. Kur'an'ın tatbik edilmediği bir cemiyet. Ama Kur'an bakınız ne diyor? Ya eyyühellezine amenu. Ey müminler, ey Müslümanlar! Yahudilere hitap etmiyor ha. Hristiyanlara hitap etmiyor. Doğrudan doğruya ya eyyühellezine amenu. Ey iman ettim diyenler! İttekullah! Allah'tan korkun! Allah'ın azabından sakının! Nedir Allah'ın azabı? Ve zerû mâ bakiye miner riba. Riba, faiz muamelesini bırakın. Faiz almayın, faiz vermeyin. Faizli ticaretten vazgeçin. İn kuntum müminin. Eğer kalbinizde zerre kadar iman varsa faizden kaçın, faizlik yapmayın Allah Teala. Kur'ansız asır aynen cahiliye asrını yaşıyor. Devam ediyor Mevlamız. Fe in lem tef'alû, eğer faizli muameleye son vermezseniz, faizli ticarete son vermezseniz, faizi bırakmazsanız, fe'zenû biharbin minallahi ve rasûlih. Bilin ki Allah ve Resulü size harp açmıştır.
Allah ve Resulü size harp açmıştır. Allah'ın ve Resulünün azabıyla karşı karşıya geleceksiniz buyuruyor. Nerede şimdi bu cemiyet? Bu cemiyetin neresi Müslüman? Kur'an'a ve İslam'a çağ dışı diyenler işte 1400 yıl önceki faizli hayatın, fuhuş hayatın içine mahkum ettiler toplumu. Aziz müminler, bunun yanında işin dehşetini, vahşetini haber vermek için de Resul-i Zişan Efendimiz aynen şöyle buyuruyor. Kur'an'a çağ dışı diyenlerin telakkilerini, düşüncelerini, kanaatlerini kökünden yıkmak için Allah'ın Resulü öyle buyuruyor. Er-riba selâsün ve seb'ûne bâben eyseruhâ en yenkihar racul ümmehu. Faizciliğin o kadar çeşidi var ki 73 çeşit sayılabilir. Ama en kolayının, en basitinin, en hafifinin Allah katındaki vebali, Allah katındaki günahı bir Müslümanın Kâbetullah'ın önünde anasıyla zina etmesi gibidir diyor Muhammed Mustafa. Bizi ne hale getirdiler? Cemiyeti Kur'an-ı Mübin'i çağ dışı ilan edenler bizi ne biçim bir vebale, ne biçim bir günaha soktular. Ve Müslüman bunlara aldandı. Allah'ın haram ettiğinden sakınmadı. Öyle ya çağdaş efendim, faizcilik çağdaş bir sistem, çağdaş bir kavram. Bugünün ticareti faiz üzerine kurulmuş. Faiz kalkarsa ticaret mahvolur diyor. Çağdaş bir nizam olarak telakki ediyor. Ve tabii herkes bunu yapmak zorunda kalıyor. Ama öbür taraftan İslam alimleri çığlık çığlık figan etsinler, kimse duymuyor, kimse anlamıyor. İslam itikadına göre faiz muamelesi bulunan bir müessese, ismi ne olursa olsun, ismi, mekanı, mesafesi ne olursa olsun, bir müessesenin, bir binanın, bir yapının içinde faiz var mı kardeşim? Azı çoğu mevzu bahis değildir. Bir zerre de faiz olursa aynen harama girer, bilmem kaç misli olursa da harama girer. Bir müessesenin içinde faiz var mı? Var. O müesseseye Müslüman hayati bir tehlike olmadan ayağını basamaz diyor İslam alimleri. Hayati bir tehlike olunca İçeri girdiği zaman içeride faiz muamelesi bulunan o binaya, o müesseseye girdiği zaman en yakın bir arkadaşına rastlasa bile o haramın işlediği, faizin çalıştığı o müessesede karşılaştığı Müslümana Esselamu aleyküm diye selam veremez. Öbürü de ve aleykümüsselam diye selamı alamaz. O haram olan müessesede selamlaşan iki Müslümanın ikisi de cehenneme giderler. Haramhane çünkü. Haram bir müessese. Allah'tan korkmayanların ve İslam'a çağ dışı diyenlerin sistemleri bunlar. Müslümanın sistemi değil. Hatta faizin veya faizcilik yapan bir müessesenin reklamını yapan bir kanepede bile bir Müslüman katiyen oturamaz. Düşünün ki faizcilik yapan, faizli bir muameleyle çalışan bir müessesenin reklamını yapan, üzerinde ismi yazılı bulunan bir kanepede oturan bir Müslüman, meyhanede oturmuş gibi Allah'ın laneti altındadır. İttekullah diyor Cenab-ı Allah'tan korkun. Faiz denilen Allah'ın lanet ettiği bir harekete girmeyin. Böyle bir harekete hizmet eden kurumlara girmeyin. Katiyen yanaşmayın. Onların reklamını yapan şeylere zerre kadar tenezzül ve tevessül etmeyin. İttekullâhe, Allah'tan korkun diyor Cenab-ı Hak. İşte Kur'ansız bir cemiyetin içine düştüğü felaket budur. Aziz müminler, öteden henüz Kur'an'ın nazil olmadığı 1400 sene, 1400 yıl önceki cahiliye Araplarında fuhuş denilen rezalet o kadar almış yürümüştü ki, fuhuş, korkunç tablolarla dünya tarihinde iğrenç manzaralar meydana getiriyordu. Bir kadın ne kadar erkeklerle, ne kadar çok erkekle zina etmişse o kadar kıymeti artıyor, o kadar alkış topluyordu. Selma ismindeki bir Arap kadını, cahiliye kadını çölün ortasına muazzam bir çadır yaptırmış, o çadırda alenen zina, alenen fuhuş irtikap ediyordu. Çadırın kapısına bir direk diktirmiş, direğe bir bayrak astırmış, bayrağın üzerine kaç erkekle zina ettiğinin rakamını, adedini yazıyordu. 587 erkekle zina ettiğini alenen ilan ediyordu. Kur'an'a çağ dışı diyenler bizi de aynen o hayata mahkum ettiler.
Bizim de cemiyetimizi aynı cemiyete, aynı hayata çevirdiler. Bugün gidin bakın, Aksaray'ın orada lambalarla, neon lambalarıyla ismi duvara yazılan cinsi sapık bir adam, homoseksüel bir adam, ne olduğu belli olmayan bir şarkıcı, cinsi sapık bir şarkıcı, homoseksüel, imansız, kafir bir şarkıcı, her akşam binlerce Müslüman tarafından sahnede alkışlanıyor, cinsi sapıklık şöhret buluyor memlekette. Cahiliye cemiyeti değil midir bu cemiyet? Yüz binlerce satış yapan gazetenin orta sayfasında fuhuş yapan dansözler, fuhuş yapan şantözler, gece kulüpleri, diskotekler, meyhaneler, kumarhaneler, bütün felaketler reklam edilmiyor mu? Propaganda yapılmıyor mu? Alkışlanmıyor mu? Aynı şey değil midir? İşte Kur'an-ı Mübin aynı hayata çevirebilmek için Kur'an'a çağ dışı demelerinin sebebi buradan geliyor. Şehvetlerini icra etmek için, servetlerini toplayabilmek için, her türlü keyfi zevki icra edebilmek için, her türlü rezaleti işleyebilmek için bu yolları tıkayan Kur'an-ı Mübin'e çağ dışı kitap demişlerdir. Ne korkunç bir hile. Avrupa ve Amerika'nın hayatını bu şekilde çağdaş bir hayat şekli içinde mutala etmeye kalkmışlar ve Allah'ın kitabına iftira etmişlerdir.